El cennetü, cennet diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, size ayakkabı bağınızdan daha yakındır. Cennet sizden birinize el cennetu akrabu ila ahadikum min şiraki na'lih ve nâru mislu zâlik. Cennet size ayakkabı bağınızdan daha yakındır. Yani çok yakındır anlamında. Cehennem de böyledir diyor Efendimiz Aleyhisselam. İnsan bakacak. Yaptığım bu iş beni hangisine yaklaştırıyor? Karşıda iki tane hedef var. Biri sağda hedef, biri solda hedef. Attığın adım sağ taraftaki hedefe mi yaklaştırıyor, sol taraftaki hedefe mi yaklaştırıyor? Bunu tespit etmek zor mu? Çok kolay. Dilinden yalan seni sol taraftaki hedefe yaklaştırıyor. Ağzından gıybet sol taraftaki hedefe yaklaştırıyor. Bir garip gördün, bacası tütmeyen, onun yardımına koştun, sağdaki hedefe yaklaştırıyor, cennete yaklaştırıyor. Allahu Ekber'i duydun, beni çağırıyorlar dedin, yönün kıble oldu. Beni cennete yaklaştırıyor. Yolda gördüğün bir insana Esselamu Aleyküm dedin, bak bu bile cennete yaklaştırıyor. Efendimiz buyuruyor ki, La tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ahake bi vechin dalgin. Yani hiçbir şeyi küçük görme, hiçbir iyiliği küçük görme. Kardeşinin yüzüne güler yüzle, kardeşine, bir Müslümana güler yüzle tebessüm ederek bakmak bile olsa hiçbir şeyi küçük görme. Güler yüz göstermen sadaka seni cennete yaklaştırıyor. Bir yetimin ihtiyacını görmek seni cennete yaklaştırıyor. Sağdaki hedefe doğru yaklaştırıyor. Efendim, bir haramdan uzak durmak, bir günahtan uzak durmak, çocuğumun, eşimin kursağından aşağıya haram lokma geçmesin diye helal dairesinde çalışmaya devam etmek insanı hedefe, yani cennete doğru yaklaştırıyor. Ne tarafa doğru? Gittiğine bakacak insan.